Gerçekten Lütfü Bey, biz yayınlarımızda da konuşurken bu mesele tabii gündemde, sizi de konuştuk. Kimileri şöyle bir yorum yaptı. Yani samimiyetle onların fikri. Lütfü Bey'in Kılıçdaroğlu'nu sevdiği, saydığı, ona yakın durduğu biliniyordu. Aslında bu cezalandırıldı diye mesela böyle gören konuklarımız oldu. Onlar da samimiyetle öyle düşündüklerini söylediler. Siz böyle bir durumun yaşandığını, aslında yaşanan bu olduğunu düşünüyor musunuz? Yani Kılıçdaroğlu'na yakınlığınızdan dolayı bir ihracın geldiğini oy birliğiyle düşünüyor musunuz esas mesele olarak?
E, Gizem Hanım, e, konu çok daha derin.
Daha derin diyorsunuz. Ama bu da bir, faktör.
E, bir e, o bir o bir faktör ama e, konu çok daha derin.
Anlıyorum.
E, siyasi partimiz içerisinde rekabet istenmiyor. Belli merhaleler için rekabet istenmiyor. O nedenle ufku açık, e, gelecekle ilgili e, belli pozisyonlar alacak insanları biçiyorlar. Bitsinler. E, biz ya yeni yol buluruz ya yeni bir yol açarız. Ama önceliğimiz tabii ki kendi partimizde mücadele etmek. E, o nedenle e, biz bir şey kaybetmedik. E, Türkiye kaybetmesin yeter. Yani biz Türkiye ile birlikte kazanalım istiyoruz. E, şimdi şöyle söylemek gerekir. Benim e, kimliğimi buradaki sayın e, katılımcılar hepsi biliyor. İzleyenler de hemen hemen herkes biliyor. Biz kimliğimizi saklamayız. Ama biz milli e, manevi duyguları yüklü olan insanlarız ama Atatürk'ün de gölgesine sığınmaktan başka bir yere gidemeyiz. Çünkü onun fikirleri bizim için gerçekten de önemlidir. Ben e, Hataylı olarak, e, Hatay'ın anavatana katılan son e, memleketin Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış bir insan olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hep gölgesini Hatay'da hissettik. Hasta yatağından kalkıp da Adana'ya kadar gelip Hatay için mücadele eden bir şahsiyetin kurmuş olduğu siyasi partide mücadele etmeye gittik biz. Orada entrika falan gerek yok, entrika e, olmaz diye düşündük. Ama şu var ki benim e, siyasi partim istiyorum ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda gitsin. Onun öngörüleriyle, onun fikirleriyle donanmış insanlarla Türkiye'ye sahip çıksın, iktidar olsun ve Türkiye'yi hak ettiği e, yere taşısın istiyorum. Bunun mücadelesini verdik. Çok bizim derindir. Birkaç televizyon programında bir, bir kısmını anlattım. Ama şu var ki biz her şeye rağmen seçimi kazandık. Benim partim Millet İttifakı ile birlikte Hatay'da yirmi sekiz küsur aldı genel seçimde. Ben her şeye rağmen, her şeye, bütün e, kendi e, genel merkezin yapmış olduğu bütün o söylemler, gelgitler, bizi alması, geri vermeleri, işte e, şeye e, adaylığa, onların buradaki e, yansıyan arkadaşları, yani kendi arkadaşlarımızın e, genel merkezin e, buradaki işte e, görüntüsündeki arkadaşlar hepsi aleyhimize çalıştı, iktidara çalıştı. Bu parti suçudur ve bu parti suçunun da ihracı gerektirir. Yani biz üç ay tüzükle uğraştık. O tüzükteki maddelerden bir tanesi ihanetin ihraç edilmesidir. E, ihanetçiler hala şu anda partide duruyor ama biz e, ihraç edildik. Şunu söyleyeyim. Ben ben kendim şunu söyledim. Dedim ki benim e, şeyi görmüşsünüzdür, e, savunmayı mutlaka görmüşsünüzdür.
Evet. Evet.
Savunmada belli ilkeler yoksa dedim beni ihraç edin dedim. Çünkü biz ilkeler, o ilkeler var diye gittik. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi kuruluş felsefesi olarak kurtuluş mücadelesiyle e, paralel gider. Türkiye'de kurtuluş mücadelesini veren e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Türkiye'deki, Anadolu'daki bütün renkleri kucaklamışlar. Kimseyi ötelememişler, hep birlikte iki kolunu açıp zafer kazanmışlar. Anadolu'yu kurtarmışlar, yepyeni bir cumhuriyet kurmuşlar. Cumhuriyet kurarken, kurarken de Kur'an-ı Kerim'le açılmış o Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sakallısı da orada, badem bıyıklısı da orada, pala bıyıklısı da orada, sarkık bıyıklısı da orada. Her renkten insanı da orada barındırmış. Anadolu'nun sesi olmuş benim e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'm. Nedir? Yani muhafazakarı da benim partim e, içselleştirmiş, kucaklamış. Milliyetçiyi de, liberali de, sosyal demokratı da herkesi almış, e, değerlendirmiş. Çünkü bu ülkenin herkese ihtiyacı var. Yetişmiş, kaliteli, liyakatlı herkese ihtiyacı var. Ben belediyemde öyle çalıştırdım. Ben kendi arkadaşlarımı seçerken rengine bakmadım. Yapacağı işe baktım, kabiliyetine baktım, kalitesine baktım. Doğru mentalitede çalışıyor mu ona baktım. Türkiye'nin de buna ihtiyacı var. Bunun için de Cumhuriyet Halk Partisi şu anda potadaki e, en e, üstteki e, hazır e, potansiyel e, iktidar adayı parti olduğu için ben sistemlerimi üzüntümden yapıyorum. Şimdi diyorlar ki ya seçimi kaybettiğin için falan. Ben seçimi sekiz ay önce kaybettim. sekiz aydır ülkemi izliyorum. Yani bu kadar sıkıntının olduğu bir ülkede, ana e, iktidarın bu kadar sıkıntı yaşattığı bu ülkede ana muhalefet partisi, ben çarşamba akşamı bir özel televizyonda şunu söyledim. Böyle gidersek biz dedim bundan sonraki anketlerde ikinci parti durumuna düşeriz. Bakın bugün bir anket çıkmış, iki puan gerideymişiz.
Evet.
Yani şimdi
Hatta biz de verdik, biz de verdik Lütfü Bey. İkinci görseli arkadaşlarım ekrana getirebilirlerse e, Asal araştırmanın bir anketiydi. Böyle kararsızlar birinci parti, AK Parti, daha doğrusu kararsızlar parti olsaydı birinci parti ama diğer partiler özelinde bakarsak AK Parti birinci, C H P hemen onu böyle takip ediyor dibinde. İkinci parti. Buna benzer anketlerde çıkıyor gündeme. Sanırım bunu kastediyorsunuz.
e, Gizem Hanım, bir, ikinci parti olarak bizim oyumuz kaç şu anda? Yani e, kararsızlar dağıtılmadı.
Ben göremiyorum.
Kararsızlar dağıtılmadan tabii hemen onu da ben bir kez daha hatırlatayım.
Çünkü şey,
AK Parti yüzde yirmi iki nokta altı iken C H P yüzde yirmi bir nokta dört. Yani böyle ucu ucuna çıkan bir durum var bu anket.
yani yirmi üç küsürdü. yirmi üç küsürdü. Bundan önceki anket, en son gördüğüm anket. Bakın iki puan düşmüşüz. Yani otuz yedi nokta yetmiş sekizdi sanırım aldığımız oy. E, şu anda e, yaklaşık on altı on yedi puan düşmüşüz. Yani bu ben haklı çıktığım için söylemiyorum. Türk toplumu böyle görüyor. Yani Türk toplumu oy verirken birçok dengeyi gözeterek oy veriyor. Sizin hazır olup olmadığınıza bakıyor, mentalitenize bakıyor. Toplumun hepsini kucaklayacak bir yapınız var mı yok mu ona bakıyor. Şimdi benim eleştirilerimde şu bir konu vardı, işte bu demlenme konusu şudur budur. Benim e, şunu gerçek söylüyorum. Benim eniştem Kürt. Ben Türkmenim, eniştem Kürt. Biz kimsenin cinsiyle, cibiliyetiyle, işte diniyle, mezhebiyle, meşrebiyle, bilmem bölgesiyle ilgilendirmiyoruz. Benim ülkemde vatandaşları düzgün yapan herkes benim kardeşim. Ama terörle iltisaklı olan hiç kimse benimle kardeşlik yapamaz. Bu ülkeyi bölmeye çalışan, bu ülkenin karşısında benim orduma, benim polisime silah sıkan insan benim kardeşim olamaz. Biz bunları ifade ettik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk kimseyi dışlamadı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk herkesi içselleştirdi, kucakladı. Biz de kucaklayalım. Ama biz şu anda yüzde yüzlük bir platformda yüzde onun peşine gidiyoruz. Yüzde doksanı yok sayıyoruz. Gizem Hanım, biz herkesi varsayacağız, herkesi kucaklayacağız. Muhafazakardan en sosyal demokratına kadar, en sağdan en sola kadar. Çünkü biz liyakatli herkese ihtiyacımız var. Bu ülkenin liyakatli insanları, eğitimli insanları Avrupa'ya, Kanada'ya, Amerika'ya kaçma peşinde. Her ay çocuklarımızı kaybediyoruz. Doktorlarımız ve yetişmiş teknik adamlarımız gidiyor. Biz ama bize kim geliyor?
Evet.
Avaraj insanlar geliyor. İşte işi gücü olmayan, ülkesinden kaç, kaçan, okuma yazması doğru dürüst olmayan insanlar geliyor. Okuyanlar da bizden hemen transit gidip Avrupa'ya, Kanada'ya, Amerika'ya gidiyor. Şimdi biz gerçekleri bilemeden e, bu ülkeyi e, geleceğe taşıyamayız. O yüzden benim partim istiyorum daha düzgün olsun.
Tabii.
Bu yani benim partim olduğu için değil, ana muhalefet partisinin hazır olması lazım ki iktidar daha sıkı çalışsın, daha iyi verimli çalışsın. İktidar ne yaparsa yapsın, şu anda bakın bu kadar sıkıntının olduğu bir ülkede şu anda birinci parti konumuna gene gelmiş. Benim genel merkezimin bunu sorgulaması lazım. Bunu sorgulayacak, tefekkür edecek bir yapı kurması lazım. Yani hazır olması lazım. Yani benim eleştirim, benim gibi arkadaşların eleştirim de demokratik temayüller geneli göğsünde yumuşatıp bize doğru cevaplar vermesi lazım. Ben onu söyledim. Şimdi Kemal Bey'i övmek için değil. Kemal Bey'in eksikler olabilir, yanlışlar olabilir. Hiç ben onu savunmayacağım ama Kemal Bey naif insandı. Herkese değer verirdi ve bize geri dönerdi.